Kalktı. Gel gel. Yemin kralı burada, gel.
Ali abi.
Bakalım kim indirebilecek arkadaşlar.
Göster bir yeri
Ve arkadaşlar merhaba. Akşam kaçağımız burada.
Erkek ya, tam benim saplı postaya gel. Gel yavrum gel.
İyi yakala da bakayım. Güzel bir posta. Önce Ali Şükrülerin diye dedi. Sordu, onlar çatıda zaten. İndikleri yok zaten de. Bakalım Ali getirebilecek mi? Çok heveslendi. Aa, kalktı.
Bu gelmez postaya.
Bastı gidiyor. Alçaktan gidiyor. Gitti de gitti.
Bro. Hani senindi?
Çakallar yalan söylüyorlar.
Geliyor.
Aha döndü. Tur atıyor orada. O bizi gördü, gelecek. Şuralarda bir yerde tur atıyor arkadaşlar.
Oraya konacak ha.
Şu anda konmadı ama.
Geliyor, geliyor bro. Araya girdi.
Kondu mu?
Araya girdi, arada kaldı.
Alçaktan uçuyor ya. Yer mi arıyor?
Oraya bir yere kondu galiba. Artık dur arka tarafında gözükmez.
Neyse bakalım arkadaşlar. Dönek iner. Evet arkadaşlar, döne indirdik.
Dönek.
He?
Dönek.
Dönek tabii. Değil mi?
<laughs> Ne döneği?
Ney bu?
Bas ya.
Nasıl baskı oğlum bu?
Arif oradan yem alsana.
Ya yakala da bizim olsun, boş ver.
Abi sen gel. Dur abi ben alayım.
Arif yakaladı.
Bildiğin dönek lan.
Şey nerede? Poşet.
Abi.
Ya poşeti boş ver. Az bir şey yem at yere. Kuşlar insin.
Arif, bol kepçe atma. Al sana kepçe.
Heh.
Hadi sen de onlarla oraya gitmen gerekiyor.
Arkadan yedi.
Bak bizim kuşlar indi, senin de inmen gerekiyor.
Murat'ı da ben yakalayacağım.
Hadi.
Murat!
Akşam kaçağımız olsun.
Benim o kuş Murat!
Ya sen kuşa...
Göz dikme, göz dikme!
Lan ses yapma. Kuşa yem at. Ali yakala şunu ya.
Yakalayacak fırsat yok.
Yukarı attı. Yukarıda. Hayret bir şey ya.
Nerede?
Arkada, yukarıda, yukarıda.
Orada değil mi?
Ali istese onu yakalar da uğraşmadı. Kuşu beğenmedi.
Kuşu beğenmemiş adam. Abi adam ilgi.
Lan oğlum action olsun diye biz sanki yakalıyoruz. Hayret bir şey ya.
Arif yapar action.
Arif bağırıyor burada. Sana ne?
Nerede ki o?
Niye bağırıyorsun ki sen oğlum bunu?
Abi o öyle. Aa o mu? O değil mi?
İstanbul'a duyurdun. Yok, o yukarıda. Kalkmadıysa.
Kesin kaçıyor mu?
Yalnız kalma. Oğlum sen öyle bir bağırıyorsun ki ben kaçasım geldi.
Mert'ten artık şey eksiğin yokmuş ya. Mert'ten eksiğin yok senin.
Vallahi. Abi ben anlamam kuştan öyle yakala dedim ama ben bir an gaza geldim.
Yok. Kuşla alakası yok.
Şimdi o ne baskı? Orijinal baskı mı?
Ha ne orijinal var.
<laughs> Eski baskı. Dönek baskı kırma. Arkadaşlar ne Allah aşkına ya. Ben dönek ama bildiğin dönekti lan o. Kanatlar beyaz, kafa beyaz. Gaga yats, kafa yatsı. Gidin lan yukarı. Bunlar da doyurdun Arif.
Bak çocukların bak onlar bakıyor.
Hangi çocukları?
Caner'lerin orada uçuyordu, ben gördüm.
Bırak olsun olsun. Gelir alır. Bize ekşin olsun.
Yakalarsa.
Yakalarsa, yakalamazsak da gider zaten. Caner epeydir kuş uçurmuyordu ki.
Caner uçurmamış zaten, başkası uçuyor.
Caner hangi Caner o?
Şu arkada
Bayram abinin
Celil.
bak bir tane beyazlı bakıyor he.
Celil'in kardeşi mi artık? İyi.
Şiş be.
Ha şişko bir çocuk.
Ali'nin yüzünden kuşumuz oraya kaçtı, kaçağımız arkadaşlar ya. Efsane dönek indirdik ya.
Aslında şuraya bir tane merdiven yapsak güzel olur ha.
Ne yapacak, yukarı mı çıkacak?
Ha.
Şimdi kaçağı yakalayacak. Bakayım görünüyor mu kuş?
Olmaz mı şuraya bir merdiven?
En sonda kuş duruyor orada.
Orada. Orada mı?
Kafası biraz küçük ha yukarıda ya, görülüyor buradan.
Niye inmiyor?
Öyle bir bağırdın ki mübarek.
Kuşu mu?
Kuşun dalağı koptu. Murat da orada yem gösteriyor gibi yapıyor ki. Gelir Murat şimdi sana. Kalktı mı lan? Yok kalkmadı. Lan bizim kuşlar geliyor. Sen niye gelmiyorsun?
İyi karışmıyor kuşlar ha birbirine.
Yok kuşlar karışmıyor da bazen onun kuşu bize geliyor. Çok nadir bizimki gidiyor.
Bunlar gitmiyor.
Bir tane mi gitti?
Valla.
İki de, iki de. O da bizim acemi kuşlar gitti. Onların profesyonel kuşları geliyor. Nerede? Kaçak var diyor. Oğlum onlar çok uzakta ya.
Abi kuş dediğin gökyüzünde kaybolacak ya.
Değil mi? Kaybolup kaçıp gidecek.
Vallahi yok kaybolacak, geri böyle gelecek buraya şöyle bir saat sonra süzülecek şuraya.
Şu da kaçak ha.
Yok kuş uçmuş ya. O kuş ya işte.
Ne bileyim görmedim ki ben.
<laughs> Allah Allah.
Uçmuş mu?
Murat işaret ediyor da. Demin o taraftan fırladı gitti. O kuş bize yar olmaz ya.
Nerede o şimdi?
Aa gidiyor bak. Yükseldi. Tam senin istediğin gibi oldu.
Ha, böyle gökyüzünde kaybolacak.
Aa geliyor. O Ali ilk müdahaleyi yapsaydı yakalardı ya. Ali iplemedi kuşu. Bak oraya sıkıyor. Hop. Bu tarafa gel. Sen bu tarafa gel Arif. Bu tarafa gel. <laughs> Oraya inecek ha. O hızla nasıl geldi ha? Güzel geldi kuş. Bu da güzel oynuyor ha. Oyna lan.
Emin olma, bize de inmişti.
Kafana sıkarım kafana.
Oğlum adam öyle bir bağırdı ki kuş ürktü. Siz korkunuzdan bağıramıyorsunuz zaten orada.
Murat kapıyı aç geliyorum, o kuş sana yar olmaz.
Kuş orada arkadaşlar. Neyse onları yakalasa da bize action olacak. Ben odağı ayarlayayım. Acemi insana kuş yakalatmaya çalışıyoruz. Kuşu kaçırıyoruz.
Ali Kadir. Beşiktaş şampiyon olunca patlatırsın.
Abi inanasınlar mı abi, görüyor musun?
Manyak mısın?
Kalktı. Gel gel. Yemin kralı burada, gel.
Ali abi.
Bakalım kim indirebilecek arkadaşlar.
4-0 yemiş yenisi.
Ve içeri girdi lan.
Hadi
Aa direkt girdi lan.
Kaleci ne yapabilir? Kaleci hiçbir şey yapamaz.
4-0 yesek bile bizden.
Helal olsun lan kuşa. Kabahat marifet
Abi şeyde.
Şike mi yapalım?
onlarda değil ki. Kuş aptal çıktı.
Girdi he.
Şike mi yapalım?
Kuş aptal çıktı. <laughs>
Ayıp lan sana.
Bir alışık takım.
Yakışıyor mu lan sana?
Daha önce yaşanmış yani. Ankara gücü ne yaptı?
Ha? Yakışıyor mu sana?
Avaraj.
Hatay Spor mu yaptı yenisi?
Arajda. Lan oğlum odanın ortasıydı manyak.
Vallahi helal olsun. Biz yorduk, siz
Ne kuşu?
Abi bir hafta önce
yakaladınız.
O benim hakkımdı.
oldu ya maç. Bir hafta önce oldu.
Ya senin yüzünden kaçtı zaten.
Bir hafta önce kaç maç oynadı ama o maçtan sonra biz 4 maç kaybettik.
Abi 50 yıldır kuş besliyorum.
Hayır abi.
50 yıldır.
Geçen hafta.
He, yaşın kaç lan?
Tamam mı? Sizin yüzünüzden yaşımı karıştırma. Bir
Abi.
Biz Galatasaray'a kaybettik, şeye kaybettik.
önemi yok abi.
Bunlarla uğraşıyor.
Elime vermişsiniz tası.
Adamlar
Elime vermişsiniz tası.
eline ne verecektik, tas vermeyecektik.
3 hafta oldu.
Hadi.
Normal yem verecekler çünkü.
Şimdi öğren de bunlar hakikaten karaktersiz
Ya bu ne? Buna ben gelmem, kuş nasıl gelsin?
Lan şu sese kalsa kuş kaçtı zaten.
abi.
Murat salsana bir daha yakalayalım.
Zaten tam sizlik kuştu. Biz beslemezdik onu.
Salsana bir daha yakalayalım.
Ali yerinden bile kalkmadı kuşu görünce. Kımıldamadı bile. Hayrını görün. Ben Şükrü gibi gözüm kalmıyor yakaladığınız kuşlarda.
Sal sal.
Adamın gözü kaldı. Yakaladığımız kuş kediye köpeğe yem oldu ya. Ya bunun yüzünden geldi zaten.
Elime verdikleri tasa baksana abi. Bunda kuş mu yakalanır?
Peki, tövbe yarabbim şimdi. <laughs> Evet arkadaşlar. <laughs> Kaçağı biz indirdik. O yamyamlar yakaladı. Millet diyor ki öyle niye konuşuyorsun? Ya benim tarzım bu arkadaşlar. Sevdiğimden konuşuyorum. Adamlara linç etmiyorum. Şükrü Garibim'in sevincini bir çekeyim. Sanki hiç kuş görmemiş gibi.
Ama onlar bilmiyor. Şu sahibi çıkacak.
Sen mi arıyorsun lan?
Ama.
Açmıyorum lan. Alo.
Niye orada telefon denen bir şey var.
Buyur.
Telefon denen bir şey var diyorum. Niye aramıyorsun?
Nasıl niye aramıyorsun? Niye arayayım oğlum? He, söyleyeyim mi? Kuşun sahibi var.
Kim?
Belli değil ama onlar olabilir.
Tam net olmamakla birlikte senin tutuş olduğun arkadaşların. Onlar gözlüyordu.
Hmm.
Onlar bakıyordu ama emin değiliz. Onlar mı uçurdu değil mi bilmiyoruz.
Tamam bakarız. Evet. Bakarız, sıkıntı yok.
Ben onu dönek zannettim indiği zaman.
Ha. Ben de onun için uğraştım da.
Değil mi?
Hayır dönek, bir dakika.
<laughs> Bak onlar da dönek zannetmiş.
Ne zannettin? Dönek mi zannettin? Ben sizin döneğin dönek olduğunu bildim, espri olsun diye yeni baskı mı aldınız dediğimde senden böyle kuşçu mu olur muhabbeti yapıyordun, ne oldu?
İlk indi... Oğlum sen döneğe baska zannettin. İkisi ayrı bir şey. Ben bunu dönek zannettim. Bu dönek gibi değil mi? Kanatları, kafası, vücudu kamil.
Tamam beyin yandı senin. Tamam senin beyin de yandı, tamam.
He, yandı.
Neyse Arif kardeşimize buradan selamlarımı ilet, teşekkürlerimi.
Abi tas var tas. Tas olmasaydı.
Zaten bu ne olduysa Arif'in yüzünden oldu. İn lan damdan aşağı.
Ali abi tenezzül bile etmedi be kuşa.
Sanki biz çaldık, koşa koşa geldin kaçağımızdan ettin bizi ya. <laughs>
Arif oradan bağırıyordu çok güzel. Benim bu sizden kuşçum olur diye.
Selamünaleyküm.
La adam no etti, kuş kaçtı zaten.
Sen oraları çektiysen sıkıntı yok.
Abi tasla tasla.
Sese baksana.
Ne yapıyor orada? Yemlik gösteriyor, bir şey gösteriyor.
Tas vermişler bana tas.
Diyor ki elime başka bir şey veremediniz mi?
Ne?
Neyse hadi görüşürük.
Ya hadi görüşürüz.
Evet arkadaşlar, action'ımız böyle oldu. Kaçağa karşı takım ayağı <laughs> kaptırdık. Ha bunun yüzünden. Bize kuş borçlusun.
Size Mardin getireceğim 5 tane.
He, öyle atanlar çok duydum.
Darlıya ya.
Evet dedim ya, öyle atanlar.
<laughs> Abi ben de ne gezer kuş.
Lan Serhat kuşu indirdik. Bir bağırdı kuş kalktı gitti ya. Neyse bize action çıktı. Önemli olan oydu. Görüşmek üzere Allah. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.
Bu kanalda sohbet çok güzel. Tuncay abi videolar çekiyor. Tıklayan herkes seyrediyor. Abone ol butonuna çöküyor.